Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Güzel Eagle.
Battle Bladers giderek yaklaşıyor. Unutmayın, katılmanın bir tek yolu var. Beyblade'çilerin hepsi açılış törenine kadar elli bin Beyblade puanı kazanmak zorunda. İşte o zaman dünyanın en iyi Beyblade'çisinin kim olduğuna karar verme zamanı gelecek. Maçlar sürüyor. Beyblade'çiler puanların peşinden gidiyor. İşler giderek kızışıyor. Ne şiddetli bir saldırı. Bu çocuklar işi iyi biliyorlar. Şuna bakın. Bull itilmekten hiç hoşlanmadı. Herkes bilir ki bir boğayı iterseniz boynuzlarıyla tanışırsınız. Ama Bull gücünü toplamadan önce stadyum dışına mı fırlatılacak?
Orada olacağım Kiyo'ya. Battle Bladers'taki yerimi kazanacağım. Bana güvenebilirsin dostum. Hayatta olmaz. Bu kadar çabuk yenilmeyeceğim. Şimdi işini bitireceğim.
Bull bir anda kendini topladı ve yeniden mücadeleye katılıyor.
Boğanın kızıl boynuz alttan vuruşu.
Maç sona erdi ve dostlarım kazanan B B B Benkei.
Bol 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 bol. Başardım Kiyo'ya. Başardım.
Bu zorlu mücadele görünüşe göre artık sona yaklaşıyor. İki rakibini geriye pek güçleri kalmamışa benziyor. Sagittario sallanıyor.
Biraz daha dayan Sagittario.
Yoksa maç bitiyor mu?
Hayır, daha değil. Sagittario ile ben Gingka'nın olduğu yere gidiyoruz. Yani kazananların gittiği yere. Battle Bladers'a. Yayın alev kıskacı.
Bu mücadelenin galibi sadece ve sadece Kenta.
Evet.
Çok güzel. İki Beyblade sahada dans ediyor gibiler. Ama bu dans tehlikeli olabilir. Ve Aquario havaya uçuyor.
Bu iş daha bitmedi.
Vay canına. Her nasılsa kendini havada toparlıyor. Aquario'nun hamleleri kesinlikle görülmeli. Eğleniyormuş gibi görünüyor.
Kesinlikle. Beyblade mücadelesi eğlenmeniz gereken bir şeydir. Ama asıl eğlence şimdi başlıyor. Fırla Aquario! Aquario! Kovanın tükenmez saldırısı!
Müziği kapatın. Bu dans sona erdi. Hikaru kazandı.
Hı. Battle Bladers'a katılacağım ve dünyanın en iyi Beyblade'çisi olmayı başaracağım.
Fırla!
Leon büyük bir öfkeyle saldırıyor. Rakibine geri saldırması için hiç alan bırakmıyor. Leon azı dişlerini rakibine geçirdi bile.
Benden kaçamazsın.
Oh, Leon'dan kaçamıyor. Görünüşe göre canavarın gölgesi tarafından yutulmak üzere.
Aslan Kral'ın yırtıcı patlaması.
Koltuklarınıza tutunun. Dikkatli olun. Bu Kyoya'nın özel hamlesi. Stadyum dışı. Ne ezici bir zaferdi bu. Leon kükrüyor. Kyoya kazanıyor.
<laughs> Çünkü Battle Bladers beni çağırıyor.
Üç, iki, bir. Hadi fırla! Buna hazır mısın? Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı.
Ve maçın galibi Pegasus ve Gingka. Kazanan siz de olabilirsiniz. İyiler Battle Bladers'la mücadele edecek. Beyblade'inizi zafere döndürün. Çarpışın Beyblade'çiler.
Hmm. Elinizden geleni yapın. Nerede olursanız olun sizi hep destekliyor olacağım.
Pekala. Bu mücadele bitti. Sıradaki gelsin. Gücünü hep yüksek tutmana güveniyorum. Battle Bladers'a katılmak için daha çok puan gerekiyor. Rayuga'yı ve Dark Nebula organizasyonunun planını durduracağım.
Sen Gingka'sın değil mi?
Pek çok karşılaşmadan bir sürü puan kazanmışsın. Bu doğru mu?
Biz de Battle Bladers'ta kendimiz katılmayı planlıyoruz.
Yani senin puanlarını istiyoruz dostum.
Puan hırsızlığı ha? Hm, bana birkaç eski dostumu hatırlattınız.
Hapşa! Tamam peki. Kim benden bahsediyor acaba?
Bul, bul, bul.
Hırsızlık onurlu bir şey değildir. Siz de mücadelelere katılın ve kendi puanlarınızı kazanın.
Vızıldanmayı kes artık. Hadi çarpışalım.
Tamam o zaman. Çarpışacağım. Ama sizi uyarmam gerekiyor. Bu yaptığınıza pişman olacaksınız.
Göster kendini. Üç, iki, bir.
Hadi, hadi.
Gerçekten çok güçlü.
Ama biz on kişiyiz.
Evet, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Sizin hiç cesaretiniz yok mu çocuklar?
Kimin umurunda? Millet gücünüzü bana aktarın. Dönüşüm zamanı. Özel hamle. Bütün saldırı. Şimdi işim bitti.
Elbette hayır. Pegasus. Ha?
Ha?
Bir kartal.
Heh. Hmm. Hadi fırla!
Ama sen ne yapıyorsun?
Beyblade'çi olarak işe yaramazsınız. Görüşürüz.
Evet, tabii.
Sen iyi misin?
Evet. Sağ ol dostum. Ama başımın çaresine kendim de bakabilirdim. Ha?
Benim asıl amacım buydu.
Aha.
He? Ha. Battle Bladers'a katılmak için gereken puanı topladım sayılır. Jinga Hagane.
Sen adımı biliyorsun.
Evet, elbette biliyorum. Ayrıca asıl peşinde olduğun şeyi de biliyorum.
Aa,
Jinga Hagane. Benim adım da Tsubasa.
A, a,
Ve işte bu da ortağım. Adı Earth Eagle. Kartal takım yıldızına aittir. Başa çıkması biraz zor ama her zaman güvenebileceğim bir ortak.
Tsubasa ve Eagle ha? Ha?
Demek sen de Sugusoko şehrindeki turnuvaya gidiyorsun demek Jinga. Galiba ikimiz de aynı tarafa gidiyoruz.
Sen de mi katılıyorsun?
Evet. Belki de bu şekilde karşılaşmamız iyi oldu. Turnuvada birbirimize karşı mücadele etmek zorunda kalacağız. Ama şimdi iki arkadaş olarak takılabiliriz.
Olur.
Elbette biliyorum. Ayrıca asıl amacının ne olduğunu da biliyorum.
Acaba bu çocuk hakkımda ne kadar şey biliyor? Vay canına, çok iyi. Tam bir balıkçı. Ben de deneyeceğim. Hı? Ama neredeler? Suda hiçbir şey göremiyorum ki ben.
Dikkatini vermek zorundasın. Eğer verirsen her şey daha belirgin hale gelir.
Vay canına, harika.
Sadece gözlerine güvenme. Sesi, rüzgarı ve kokuyu da hisset. Bütün duyularını kullan. Tıpkı Beyblade mücadelelerindeki gibi.
Evet, seninle aynı fikirdeyim.
Hmm, balık mükemmel pişmiş. Çok lezzetli.
Yemek pişirmeyi Madoka'dan öğrenmiştim.
Madoka mı?
Arkadaşım. Harika bir tamirci ve kesinlikle becerikli bir aşçıdır o.
Pek çok iyi dostum var, değil mi Jinga?
Seninse bir tane iyi dostun var değil mi?
Hı? Doğru bildin. Benim tüylü dostum. Teşekkür ederim Jinga.
Tsubasa, bugün bana asıl amacımı bildiğini söylemiştin.
Ben öyle bir şey mi söylemiştim?
Evet, gündüz söyledin. Hatırladın mı?
Yarın Sugusoko şehir turnuvası var. Erken kalkmak zorundayız. Yani demek istediğim uyuyalım.
Tsubasa. Aa.
Vakit geldi çattı dostlarım. Zorlu maçların başlamasına artık hazırız. İşte başlıyoruz. Büyük zorlu mücadeleler birazdan başlayacak.
Hadi fırla Eagle!
Pekala, uç Pegasus! Yarışmacılar marifetlerini sergiliyor. Pekala, zafere ulaşan kim olacak? Bu şimdiye kadarki en hızlı yarı finallerdi. Karşınızda iki finalistimiz. Zirveye doğru uçan atıyla Jinga ve yeni olsa da inanılmaz bir güce sahip olduğunu kanıtlamış bir Beyblade'çi Tsubasa.
Tsubasa buraya kadar.
Öyle mi dersin Jinga?
Elinden geleni yap dostum.
Anlaştık.
Yarışmada bu zorlu maçın galibi tam bin puanın sahibi olacak millet. Hadi hep beraber söyleyelim. Hazır? Üç,
İki, bir.
Hadi fırla! Şuna bakın. Eagle'ın savunması harika. Pegasus da ileri fırlıyor. Ama şimdi Pegasus Eagle'ın etrafına dönmeye başladı. Yakından mı bakmaya çalışıyor?
Sert birleşim çemberi ve gerçekten kalın bir performans ucu. Eagle hem dayanıklılık hem de savunma türüne ait dişli bir rakip. Eğer maç uzun sürerse kazanamam. Pegasus hala gücünü korurken Eagle'a doğru saldırmam gerekiyor.
Hadi Pegasus! Pegasus Eagle ard arda saldırıda bulunuyor. Eagle yara mı aldı? Pegasus hızlı saldırıyla baskı kuruyor. Bu Eagle için sorun demek.
Eagle için sorun mu demek? Hayır, hayır, hayır. Bu aslında fırsat demek.
Ha?
İşte böyle Eagle.
Pegasus havaya uçuyor. Göz açıp kapayana kadar Tsubasa saldırıyı fırsata çevirmeyi bildi.
Bu da ne?
Saldırıya uğramak kendini kanıtlamak için iyi bir fırsattır Jinga.
Ee, şimdi ne yapmalıyım? Bunun bir yolu olmalı.
Güzel bir yolculuk yaptık değil mi Jinga?
Yolculuk mu? Ee, ee,
Dikkatini vermek zorundasın. Eğer verirsen her şey daha belirgin hale gelir.
şimdi anlıyorum. Sakin olmalı ve odaklanmalıyım. Eagle hızda Pegasus'un dengi olamaz. Bu çok açık. Sert savunma onu fazla ağır yapıyor. İşte şimdi buldum.
Eagle çoktan geride kaldı. Pegasus o kadar hızlı dönüyor ki görülmüyor.
Pegasus, hadi devam et. Daha hızlı, daha hızlı. Eagle bizim hızımıza yetişemez. Hadi, şimdi sıramız geldi.
Beyblade maçında işler tersine döndü. Pegasus Eagle'a hızla yaklaşıyor. Pegasus Eagle'ın kuyruğuna yapıştı. Eagle tıpkı bir kartal gibi zarifçe yana kaçıyor.
Neler oluyor böyle?
Pegasus'un hızlı koşusu sona eriyor. Şimdi Eagle bir kartal gibi avının etrafına daire çiziyor.
Eagle!
Ee,
Eagle'dan vurkaçlar geliyor. Pegasus sahada zor anlar yaşıyor.
ee, Eagle'ın hangi açıdan geleceğini bulamıyorum. Bu durumda kendimi korumam imkansız. Ama şimdi ne yapacağım ben?
Eagle saldırmaya hazırlanıyor. Pegasus'un başı büyük dertte. Büyük dertte. Yoksa Gingka'nın aralıksız galibiyet serisi burada sona mı eriyor?
Nasıl böylesine yorucu bir gücü olabiliyor? Neden ağırlığı Eagle'ı yavaşlatmıyor? Hala bana nereden saldıracağını tahmin edemiyorum. Keşke saldırılarının zamanını okuyabilseydim. Bu, bu ses de ne?
Sadece gözlerine güvenme. Sesi, rüzgarı ve kokuyu da hisset. Bütün duyularını kullan. Tıpkı Beyblade mücadelelerindeki gibi.
İşte bu. Eğer tüm duyularımı kullanırsam saldırıyı hissedebilirim. Sesi, rüzgarı hisset.
Ne? Neler oluyor? Gingka öylece kala kaldı. Yoksa rakibine karşı bile koyamadan yenilgiye mi uğrayacak?
Beş duyunu da keskinleştir. Şimdi şu işi bitirelim.
Eagle'ı durdurdu. Pegasus Eagle'ı durdurdu. Ama saldırının geldiği yönü nereden bilebildi?
Sen benimsin artık.
Dikkatli ol Eagle!
Eagle hasar almaya başladı. Pegasus işleri tersine çeviriyor. Her iki Beyblade de yorulmaya başladı. Hızları giderek düşüyor. Maçın sonuna yaklaşıyoruz dostlarım.
İşte şimdi elimdesin.
Öyle mi dersin Gingka?
Kalan bütün gücümle seni yenmek için geliyorum.
Kartal'ın metal kanat darbesi.
Pegasus!
Eagle dönüş çemberinin kanatlarıyla saldırıyor. Yoksa maç sona mı eriyor?
Eagle'ın normalden daha uzun bir dönüş çemberi var. Bunun anlamı üstten gelen saldırılarda daha başarılı oluyor.
Aa!
Gingka, bakalım bundan kurtulmayı nasıl başaracaksın?
Sorundan ha?
Heh.
Saldırıya uğramak, kendini kanıtlamak için iyi bir fırsat.
Doğru. Sorunum falan yok. Şimdi elime ikinci bir fırsat geçti. Git Pegasus!
Ve maç sona erdi. Kazanan Pegasus ve Jinga.
Ha, aferin.
Hepsi senin sayende oldu Tsubasa. Tsubasa... Yoksa bana ve Pegasus'a tavsiye mi veriyordu?
Hmm.
Bu maçı ben kazanmadım. Tsubasa edebileceği halde benimle mücadele etmiyordu. Sadece benim ve Pegasus'un gücünü sınıyordu. Ama neden böyle bir şey yapsın ki?
Galibimiz Jinga bin puan kazanıyor. Tebrikler Jinga. Pekala. Jinga'nın karşısına çıkmaya hazırlanın ve mücadele edin. Sloganımızsa çarpışın Beyblade'çiler.
Asıl amacın neydi senin? Neden bana tavsiye veriyordun?
Ben sana tavsiye falan vermiyordum dostum.
Tsubasa, söylesene aslında sen kimsin?
Senin gibi bir Beyblade'çiyim Jinga. Bir başka turnuvada seninle tekrar karşılaşmayı dört gözle bekliyorum.
Yeniden görüşeceğiz Tsubasa.